Sevgili dostlar, Hikmetname'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle her zorlukla beraber bir kolaylık vardır cümlesi üzerinde inşallah tefekkür edeceğiz. İnsan dünya hayatının devamlı olduğu ve hiç ölmeyecekmiş gibi bir vehme kapılır. Hayatın inişli çıkışlı yanlarının olduğunu maalesef genişlik zamanlarında çoğumuz unuturuz, değil mi? Hep bolluk ve bereket içinde bir ömür geçireceği zannıyla insan hareket eder. Oysa hayat insana aydınlığı da sunar, karanlığı da sunar. Fakat aydınlık da rahmettir insan için, karanlık da rahmettir. Hayrın ve şerrin nerede olduğunu insan bilemez. Çünkü hayır ve şer Allah'ın elindedir. Hayatın gerçekleri, tecrübeler bize bunu göstermiştir. Aydınlık vardır çalışmak için, dünya hayatını idame ettirmek için. Karanlık vardır, insan dinlenir, değil mi? Allah-u Teala geceyi bir dinlenme vesilesi kılmıştır. İnsan aydınlığı ve karanlığı bir dengede tutamazsa ve o durumlardan doğru bir şekilde istifade edemezse, aydınlık da karanlık da kendisi için sıkıntı vesilesi olur. Her halin hakkını yerine getirdiğinde insan mutlu olabiliyor değerli dostlar. Şimdi bolluk ve bereket, sağlık ve sıhhat içinde olabilirsin. Bunun kıymetini bilmek gerek. Aksi bir durumda da olabilirsin tabii ki. Burada da şükre daha çok yapışmak gerektiğini unutmamak gerekir. Yani insan zora düştüğünde, sıkıntılarla karşılaştığında dünyayı kendine zindan etmemeli. Çünkü mümin her durumdan bir fırsat çıkarabilen insandır. Nefes alıyor ve inanıyorsa bir insan her zorluğu aşma imkanı var demektir. Şöyle düşünün, günahlara batmış olan bir insan tövbeye yönelirse Allah-u Teala onu affeder. Fakat ümidini kaybeder. Nasıl olsa Allah beni affetmez diye bir ümitsizliğe kapılırsa Allah korusun, tövbeye yanaşmaz, affa yanaşmaz, affedilmek için bir çaba içinde olmaz. Dolayısıyla zorluğun şükrü hem sabrı gerektirir hem de o zorlukla mücadeleyi gerektirir. İşte burada da inanması ve hayata bu bakış açısıyla bakması kendisini sıkıntılardan kurtaran bir güç olacaktır. Fakat insan bu noktada acelecidir değerli dostlar. Sabrı kuşanmadığında, aceleci davrandığında Allah korusun isyana yönelebiliyor, yanlışa düşebiliyor. İşte insan sabrı kuşanarak, isyan etmeden anı en güzel şekilde değerlendirme gayretinde olmalı.
Bakın bu cümle çok önemli. Bir sıkıntıyla karşılaştığımızda sabrı kuşanarak ve isyan etmeden anı en güzel şekilde değerlendirme gayretinde olduğumuzda Rabbimiz o sıkıntıdan kurtuluş yollarını bize gösterir, bize açar. Zamanı geldiğinde güneş karanlığı yarıp nasıl aydınlatıyorsa dünyayı, insan da bu zor ve sıkıntılı günlere takılıp kalmamalı. Güneş gibi doğmak için çabalamalı. Aydınlığın ve mutluluğun güneşi insanın içinde, insanın ümidinde, insanın ümidini kaybetmemesinde ve insanın zorluktan çıkma sabrını göstererek çabalamasında gizli. Bu noktada her zorlukla beraber bir kolaylık vardır, aslında bir fırsat vardır. Biz bunu doğru tefekkür ettiğimizde bu noktaya gelebiliyoruz. Yine darlıkta da bollukta da mutlu olmak ve hayata yeniden güneş gibi doğmak yine insanın elinde. Yeter ki insan her zaman ümit var olsun. Mümin hiçbir zaman güzellikten ümidini kesmez. Ümidini kesen Allah korusun mümin olmaz zaten. Başına her ne geldiyse insanın şöyle inanmalı değerli dostlar. Hepsi senin için ve senin hayrına, bu düşünceye sahip olursa insan kendisine güzellikler ikram edilir. Şu üç şeyi de değerli dostlar unutmamalı insan. Birincisi, fayda ve zarar ancak Allah'tandır. Allah'tan olduğunu bilmeli insan. Burada şu edebi de asla unutmamalı. Her ne güzellik geliyorsa insanın Allah'tan geldiğini bilmesi ve insana musibetler isabet ettiğinde evet Allah'ın dilemesiyle gerçekleşir. Fakat burada musibetleri insan kendi nefsinin kötülüğünden bilmeli. İkinci husus, insan Allah'ın kuludur ve insanın bir sahibi vardır. Allah Teala. Sana ait, yani insana ait bildiği ne varsa aslında hepsi Allah'ın mülküdür. İnsan onun gerçek sahibi değildir. Ve Allah-u Teala sahip olduğu mülkte istediği gibi tasarrufta bulunabilir. Bu noktayı da eğer insan kaçırmazsa yine huzurunu kaybetmez, ümidini kaybetmez. Allah'a yönelir, Allah'a sığınır, ondan her şeyini ister, dua eder, duasız bir anını geçirmez. Allah'a en güzel şekilde kulluk üzere bir hayat yaşamayı tercih eder. Değerli dostlar, üçüncüsü, dünyanın geçici ve fani, ahiretin ise gelecek ve baki olduğunu bilmeli insan. Bakın bu da insanın gönlüne huzur veren bir düşüncedir, bir tefekkürdür.
İnsan dünyada çünkü bir yolcu gibi bir sefere çıkmış ve bazı duraklarda yola devam eden bir yolcu gibi. Bebeklik durağı, çocukluk durağı, gençlik durağı, orta yaşlılık durağı, yaşlılık durağı ve son durak. İşte biz bu duraklarda, bu yolculukta yolu ne kadar güzelleştirirsek, yolu yürümeyi ne kadar iyileştirirsek, kendimizi o kıvama getirirsek, yolculuğumuzun sonu selamet olur. İnşallah. O halde insan şunu da düşünmeli değerli dostlar. Bu geçici yolculuğun zorluklarına tahammül etmeli ki insan daha sonra baki olarak kalacağı evi ve menzili güzel olsun. Yani o imar edilsin. Çünkü insan yolculukta baki olarak kalacağı bir evi inşa eder, evi imar eder. Yani aslında insan salih insanlarla olduğunda, salih ameller işlediğinde, ümit içinde olduğunda, her zorlukta da darlıkta da şükür halinde olduğunda, kulluk üzere olduğunda gideceği yeri en güzel şekilde imar etmiş olur. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz kıymetli dostlar. Hayatın anlarına takılıp kalmamalı insan. Çünkü her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Her güçlüğün yanında bir kolaylık vardır. Öyleyse insan durmamalı, çalışmaya ve çabalamaya devam etmeli. Güzele ulaşmak, güzeli elde etmek ve kalacağı baki evi en güzel şekilde imar etmek için çalışıp çabalamaya, amel etmeye devam etmelidir kıymetli dostlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.